Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni Türkçe bir oyun oynayacağız. Oyunumuz online, ismi de siz zaten başlıktan gördünüz, Star Wars Hunter. Daha önce bu oyunun ben bir gameplay videosunu hazırlamıştım. Oyun o zamanlar daha yeni yeni beta süreçlerine başlıyordu. Şu anda Filipinler betasında. Ben oyunu nasıl indireceğinize dair gerekli tüm linkleri açıklama kısmına bırakıyorum. Video sonunda o linklerden oyunu indirebilirsiniz. Şimdi gelelim bu oyunu özel kılan en önemli şeylerden birine. Bir takım savaşçı olarak oynanıyor. Online arkadaşlarınızla diğer düşmanlara karşı veya kendi aranızda savaşabilirsiniz ve tamamen Türkçe. Yani hem güzel bir Star Wars oyunu oynayacağız rekabet içerisinde ve bunu da Türkçe yapacağız. Tekrardan bu betayı da inceleyelim. Yüksek ihtimal oyun bu senenin sonuna doğru tam sürüm olarak yayınlanır ve Türkçe mobil oyunlar arasında yerini alır. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Bu tarz gameplay videolarının daha sık gelmesi için beğenmeniz ve yorum bırakmanız yeterli. Hadi oyuna geçelim. Ben size ilk olarak şu kahramanları göstereyim dostlar. Bu arada Star Wars evrenini çok iyi bilmiyorum. Hani filmlerini, dizilerini, bazılarını izledim ama karakterlere tam olarak hakim değilim. Onu net bir şekilde söyleyeyim size. Mesela burada Imara Vex diye bir karakterimiz var. Bu karakterin silahını, yeteneklerini ve özelliklerini buradan görebiliyorsunuz. Tasarımı da oldukça hoş ve ben bu oyunun grafiklerini de beğendim dostlar. İlk beta'da da beğenmiştim, şimdi de beğendim. Dur, şuradan ilerletebiliyormuşuz. Rivi. Bu Rivi'yi oynaması çok hoştu. En son beta'dan hatırladığım kadarıyla bu yakıncı. Zeyna, bu da uzakçı. Siz biliyorsunuzdur yani Star Wars hayranları az çok bu karakterleri biliyordur dostlar. Groz. Sadece bu Groz'u hatırlıyorum nedense ya. Hangi filmden diziden hatırlıyorum bilmiyorum ama bu Groz çok tanıdık geliyor. Şu bende şu an açık değil. G3D. <laughs> Değişik bir ismi var. Bir robot karakter. Sentinel. Bunu zaten bilmeyen yoktur dostlar. Utoni. Utoni, bunu da bir yerde gördüm ama hatırlamıyorum. Skora. Nice. Bu da çok tatlı duruyor. Sprocket. İsmi nasıl telaffuz ediliyor tam olarak bilmiyorum. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Slingshot. Oğlum bu çok iğrenç duruyor lan. Neyse, başa döndük. Şimdi bende zaten şu an 4 tane kahraman açık. Zaten daha fazla kahraman da gelecektir. İlk maçı botlarla atıyor olabiliriz. Amacımız zaten size oyunu gösterebilmek dostlar. Yani benim amacım, amacımız diyorum, kusura bakmayın. Bazen video kaydında söylediğim kelimeler kayabiliyor. Umarım kasmadan güzel bir oyun deneyimi çıkartabiliriz. 8'e 8 maçlar atılıyormuş. Ben bakın sınıflar var. Shooter. Rivi ile mi oynasak, Imara Vex ile mi oynasak? Ben ilk olarak Imara Vex ile oynamak istiyorum. Daha sonra belki Rivi ile oynarım. Güzel. Yalnız bunlar bot gibi durmuyor. Şimdi Filipinler üzerinden oynadığımız için belki sıkıntı çıkabilir Pink'te ama bunların isimlerine bakınca bot gibi durmuyor. Bot isimleri böyle olmaz genelde. Ay, şu iğrenç karakteri aldı. Ve 4'e 4 maçımız başlıyor dostlar. Çamur boynuzlar, Gundarklar. Akıcılığı kontrol ediyorum. Gayet akıcı duruyor. Hiçbir sorun yok gibi duruyor dostlar. Şuradan zıplayabiliyoruz. Yeteneklerimiz, atışlarımız sağ tarafta.
Oğlum otomatik atış açık şu an. Ben şöyle uzaktan uzaktan saldıracağım.
I'm locked in.
Şuraya bir roket salladım. Bölge ele geçirme. Nice. Ben birazcık sesi kısacağım dostlar.
The objective delivered as promised.
Kulağıma çok fazla ses geliyor. Konuşamıyorum. 60 FPS gayet akıcı bir şekilde en yüksek ayarlarda oynayabiliyoruz dostlar. Bir sorun yok gibi duruyor şimdilik. Karşı taraf bot mu değil mi anlayamadım ama bot değil gibi.
Now for the coup de grace.
Şimdi tam olarak bilmiyorum. Kesin konuşmak istemiyorum. Daha oyunda attığım ilk maçım. Ama bot değil gibi duruyor. Ve hissiyat güzel.
It's not personal.
Ben hissiyatı beğendim. Şu kanca skillim, yanlış hatırlamıyorsam etrafa kanca atabiliyordum. Ama nereye? Şu an birazcık pingle oynuyoruz galiba oyunu. Aktif ping var gibi ya. Öyle izlenim. Yeni ultimate'im geldi.
I always told you I'd get you.
Oo, bu çok sağlam vuruyor. Baya roket bombardımanını tuttu. Şöyle yakınlaşabiliyormuşum. Üçüncü şahıs kamera açısı omuz kamera açısına daha yakın. Gayet güzel. Kahramanları tam olarak görebilmek benim gayet hoşuma gitti. Siz oyun hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Şöyle etrafa kaçabiliyorum. Buradan sniperlık yapabilirim. Hafif hafif kasmalar olabilir. Sonuçta daha oyun beta sürecinde. Ulan bir hedef alamadım. Şöyle çat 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 çat. Güzel. Kimse seni buradan görmüyorsa böyle güzel hedef çıkartabilirsin yani.
I'm locked in.
Çünkü şunun şöyle bir yeteneği vardı.
Peekaboo.
Düşmanların nerede olduğunu da gösteriyordu. Yavaş yavaş hatırlıyorum oyunu dostlar. Geliyorlar şimdi. Geldi biri. Tap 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 tap. Gel oğlum buraya, gel oğlum buraya. Gel oğlum buraya. Nice. Başka şurada var bir tane.
Now for the coup de grace.
Roketi salla kafasına.
I always get my mark.
Son anda headshot vurdum galiba. Oyun hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce nasıl? Güzel mi? Kayda değer mi? Gideri var mı dostlar? Star Wars hayranı olmayanlar da bu oyunu oynayabilir mi? Onları da yazın. Hani ben şöyle gördüğüm kadarıyla neden oynanmasın? Gayet akıcı bir şekilde oynuyoruz. Hatta şuraya bir şu ultimate'i sallayalım. Bak pat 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 karşısına gelen Oha. Yalnız şu an şu adam içimizden geçti.
Told you I'd get you.
Telefonda titreşimi de açmışım. Deli gibi titriyor telefon ateş attıkça veya biri bana vurdukça.
I always get my mark.
Mükemmel. Şu yakıncıyla bir oynayalım ya. Onu da merak ettim. Ya da aslında en çok merak ettiklerimden biri o değil. Güzel. Çamur boynuzlar zafere ulaştı.
Farklı oyun modları da mutlaka gelecektir. Yani sadece tek bir oyun modu olacağını zannetmiyorum. Yani oyunun Türkçe olması aşırı hoşuma gitti. Çünkü Türkçe bir oyun çıktığı zaman Türkiye pazarında çok iyi tutunabiliyor ve kitlesi de daha fazla artıyor. Biz de bu tarz oyunlar için düzenli içerikler çekmeyi en azından düşünebiliyoruz. Mağazada tabii ki kostümler var. Hatta silahların bile kostümleri var. Güzel. Şunun mesela kostümüne bakalım. Üçüncü şahıs kamera açısına sahip bir oyun olur da kostümler olmaz mı? Mutlaka olacaktır. Bu da güzel bir şey. Oyunda pay to win unsurun bulunmaması ayrı bir güzel. Şimdilik yok ama bu beta sürecinden kaynaklı da olabilir dostlar. Hemen bir dakika, başka bir maç pardon konuşamadım. Sadece şu an rahata çıkmış. Rahatta da savaşa çıkmış. Mecbur. Burada bir maç daha atalım bakalım. Farklı bir karakterle atalım en azından. Yani karşı taraf bot mu, bizimkiler bot mu anlamak çok zor. İsimlerine bakınca hepsi gerçek oyuncu gibi duruyor. Yine aynı haritada denk geldi. Bu sefer Groz mu oynayalım, Rivi mi oynayalım? Hadi bu sefer de biz Rivi seçelim. İlk biz seçiyormuşuz zaten. Silahı ışın kılıcı, pasifi, vahşi savunma, yetenekleri, acımasız takip, korkunç zıplama, ışın kılıcı atışı. Güzel. Eevee'yi biz seçtik. Snails ne seçecek? Lan isimlerine bakıyorsun yine bot gibi değil yani. Bilmiyorum, botları öyle programladılarsa bu tarz isimler de koyabiliyorlardır herhalde. Her şey olabilir. Kesin ve net konuşmak <laughs> istemiyorum bu tarz oyunlar hakkında. Nice. Maça başlıyoruz. Eevee de çok tatlı duruyor. Gerçekten çok tatlı duruyor. Ama bunda manuel vuruşu atsak iyiydi. Şimdi ne yapalım? Şuraya bir sallayabiliyor muyum? Şöyle kılıcı salladım bakın oraya. Şöyle dibine dibine girip, oğlum bunun hasarı çok iyi gibi duruyor yalnız. Şu diğer yeteneğini de merak ediyorum. Diğer yeteneği de güzeldir bunun. Şuradan gelir gelmez şuraya kılıcı sallayalım. Sonra zıplama yeteneğini kullanalım. Şimdi gelecekler. İnanıyorum. Kılıcı yolladım. Oo, çok fena. Şuraya zıpladım arkasına. O yeteneği de hızlı bir şekilde gidiyor galiba. Oğlum dur dur, şu gelmiş. Kankam sen ne yapıyorsun burada? Oğlum ne yaptı lan o bana? Neyse şurada bizim adam zaten can yenileme koymuş. O benim üzerime zıpladı, ben onun üzerine zıpladım. Sonuçta hiç kimse alamadı. Bu da güzel ama bununla farklı bir strateji izlememiz gerekiyor sanki. Birazcık rakiplerin yanına girelim. Ya da şöyle arkalarından dolanalım. Direkt ölüyorlar abi. Uzakçılar eritiyor. Oo, ultimate'im geldi. Ultimate'i neydi lan bunun? Biliyordum ama. Boşa atmak istemiyorum ultimate'i. Oğlum bir dakika lan. Bir dakika bir bekleyin, bir ultimate'i vuralım. Dur kanka. Oo, ne oluyor? Bir anda böyle ultimate güce geliyor. Pat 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 pat.
Madem siz gelmiyor. Oho oho, ölüyordum. Öldüm. <laughs> Ben kaşındım. Ben kaşındım, kabul ediyorum. Rivi miydi? Evie miydi lan? Ben bir saattir bu kadının ismini Evie diyorum ama Rivi de olabilir. Çok seri unutabiliyorum. Oyunu da uzun süredir oynamadım yani en son gameplay videosunu çekeli kaç ay olmuştur kim bilir. %0. Bunlar bottur ya. Bu kadar da gerçek oyuncular salak olamaz diye tahmin ediyorum. Geliyor. Şöyle ben de zıplayayım o zaman. Çok güzel bitirdim. Birini ben aldım. Kankam o da üzerimize gelecek. Nereye kaçıyorsun? Nice. O da gitti. Başka gitmeyen yok gibi. Zaten %80 kazandık sayılır. Başka var mı şuralarda? Kanka siz zaten ölüsünüz ama yine de şöyle üzerine üzerine zıplayarak ben buna daha sağlam vurduğum için seri bir şekilde eritebiliyorum. Şunu da eritelim. Nice, mükemmel. Şu ultimate'imi bir kere daha kullanayım be. Adam dibimdeymiş be. Mükemmel. Gundarklar tarafındaydık ve bu sefer zaferimizi elde ettik. Evet dostlar, Star Wars Hunter bu şekilde bir oyun. Tam sürüme çıktığında oynar mısınız? Şu an oynamayı düşünüyor musunuz? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Tamamen Türkçe olması bence çok sevindirici. Bir başka gameplay videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.